Evet, yine başka bir Glu Mobiles oyunuyla karşı karşıyayız. Oyunumuzun ismi
B T Gangsta.
Bendeniz Merthan.
Bendeniz Batuhan.
Glu'nun logosunu gördükten sonra oyunla ilgili ilk
Oyundan biraz bahsedeyim. Ben intro kısmında. Ee, oyun Mission Hill isimli bir yerde geçiyor. Yine bir mafya oyunu bu. Tüm mafya oyunlarında olduğu gibi sıfırdan başlayıp tepeye kadar uzanmaya çalıştığımız bir oyun. Çete kuruyoruz. Çete üyelerimiz eski hükümler, satıcılar ve sokak askerlerinden oluşuyor. Çetelerimizi silahlandırmamız gerekiyor. Çünkü çete dediğimiz şey böyle çete savaşları falan oluyor. Oralarda silahları kullanıyoruz.
evet çetelerimizi adam alarak teker teker güçlendiriyoruz ve silah alarak da birbirlerine düşürüyoruz. Ee, oyun normal bildiğimiz mafya oyunları gibi bir oyun. Ee, böyle bir şehrimiz var. Ben uzun süredir girmiyordum oyuna. Hemen paralarımı topluyorum o sırada. Buradan mesela bazı şeyler almışım.
Gangsta.
West Coast, yo.
Şimdi evet, şimdi karakterlerimiz gördüğünüz gibi böyle bir e, siyahi bir karakter almışım. Böyle beyaz, böyle hırçın, tek gözü olmayan bir karakter almışım. Bla bla karakterler almışım. Bu karakterleri silah seçebiliyoruz. Şu anda ben uzun süredir oyunu oynadığım için zaten silahlarım bayağı iyi. Buradan değişik silahlar satın alabiliyoruz. Her Glu Games'de olduğu gibi Glu Point'leri her level atladığımızda oyun bize Glu Point veriyor ve aynı zamanda da dışarıdan satın alabiliyoruz. Gördüğünüz üzere doksan üç bin dolarlık bir e, varlığım da oyunda söz konusu. Oyunun böyle bir haritası var. Grafikler gene Glu Games'e yakışır şekilde çok güzel grafikler. Ee, oyun içerisinde değişik e, binalara saldırıp o binaları alıp zaman aşırı olarak binalardan para kazanabiliyoruz. Her mafya oyununda olduğu gibi.
Haraçlar.
Aynı zamanda buradan e, şu süte benzer garip, garip sıvıdan aldıktan sonra da bu sıvıyla birlikte mesela hemen şuraya gelmek istiyorum. Oradan bir tane denemek istiyorum. Arenaya gelebiliyoruz. Arenaya mesela dört kişiyle arenaya giriyorum şu anda.
Ben bir şey sormak istiyorum ya.
Sor.
Bu gang, gangsta dediğimiz insan neden hep böyle rapper tarzı giyiniyorlar? Böyle bol pantolonlar falan.
Çünkü Amerikan gangster'ı. Şimdi oyunda şu karakteri seçiyorum, onunla ateş edebiliyorum. Bunu bununla seçebiliyorum. Şöyle karakterleri seçebiliyorum yani.
O oyun oyun bayağı iyi gözüküyor yalnız ya.
Harekete gel. Oo.
Evet, çok iyi bir oyuna benziyor.
Şimdi next fight'a geliyorum. Next fight'ta dört yüz dolar kazanacağım. Şimdi bu karakterle şu alttaki mavi barı izleyin. Ateş ettikçe hızla ateş ediyor ve adamlar ölüyor. Tabii bu, bunlar biraz zayıf rakipler olduğu için çok rahat öldürebiliyorum ben.
Silah çekişleri gördün mü böyle? Yo.
Ee, şimdi şeylerde de eğer mesela o mavi mana pointler hızlı ateş etmemizi sağlıyor. Mesela tık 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 bastığım zaman hızlı ateş ediyor. Onun mana pointi bittiği zaman hemen diğer adama geçip onunla ateş ediyorum. Ama benim silahlarım ve de ben çok güçlü olduğum için maalesef karşımdaki rakipler bana Boyun eğemiyor. Burada bir e, şey söz konusu. Kim beş yüz milyar ister operasyonu söz konusu. Şimdi mesela bundan sonraki fight için sekiz yüz dolara oynayacağım ve buradan tıkır tıkır devam edeceğim. bin dolara geldiğim zaman ve bütün herkesin, bütün adamlarım ölürse bin doları kazanıyorum otomatikman. Ama en sona geldiğim zaman on üçüncü level'a kadar gelebilirsem eğer e, buradan şu özel silahı kazanabiliyorum. O özel silahın da tetiğine bastığın zaman ne oluyor?
Patlıyordur herhalde.
Patlıyor.
Kırmızı düğme gibi.
Gerçekten de patlıyor. Mesela bir tane daha savaşa gidelim. Gene iki kişi geliyor. Fakat bu kadar basit değil tabii oyunun başında yani.
Bring it out son.
Hani. Gördüğünüz üzere reload etti. Çünkü mana pointimiz bittiği zaman adamın reload etmesi gerekiyor. Tekrar kurş kurşun doldurması gerekiyor. Tamam, eyvallah, bunu geçiyorum. Mesela burayı devam ettiğimiz zaman böyle bir arenamız var. Kapışabileceğimiz. Onun dışında şuradaki süt benzeri zımbırtıyı alayım. Ona niye ben hep süt diyorum. Oyun böyle bir şey. Aynı zamanda bir headquarter'ımız var. Headquarter'ımıza mesela ben şimdiye kadar böyle şeyler almışım. Bunlardan alabiliyoruz. Aynı zamanda karakterlerimizi workout yapıp, yani çalıştırıp onların health pointlerini, sağlık puanlarını yükseltebiliyoruz ki savaşlarda çabuk ölmesinler diye. Bunu da yapabilmek için elim üç tane dört tane kristale ihtiyacımız var. Kristali nasıl alabiliyoruz? Mesela Accessories'e geldim. Mesela ben kristal daha evvel almışım bütün kristalleri. Gerçek parayla alınamayacak kristalleri falan. Mesela bir tane araba almışım. Bu arabaya belli bir miktar para vermişim. Aşağı yukarı yirmi otuz bin dolar bir para bu. Ve üç tane kristal eklemiş bana. Ee, ve adamlarımın mesela workout yapmam için, mesela en yüksek workout'u adamlarımın health point'ini yükseltmek için yapmam için on altı tane kristale ihtiyacım var.
on altı ve otuz altı saat.
Ve otuz altı saat sürüyor. Oyunun ufak bir bug'ı ve dediğim gibi bir hilesi var. O hileyi de başka bir videoyla birazdan size ileteceğiz. Oyun içerisinde aynı zamanda e, burada böyle bir yer var. Buraya geliyoruz. Buradan mesela dört tane glue point harcayarak bir tane spin yapabiliyoruz.
Jackpot.
Okey diyorum. Spin'e basıyorum. dört tane para geldi. Yani en iyi three green beş yüz dolar. beş yüz dolar kazandım. Gördün mü? Bir tane daha döndürüyorum senin için.
İyi, temiz. Oh. Evet.
yüz dolar gibi bir şey yapabiliyorum. Oyun yine bağımlılık yapan bile bir oyun. Oyunda yine e, P V P yapabiliyorsunuz. Oyun içerisinde birbirinizle kapışabiliyorsunuz. Level atlayabiliyorsunuz. Benim level'ım yirmi yedi. Yine nickname'im her zaman olduğu gibi Mert, M R T H. Ve bu oyun böyle şahane, Glu Games'in yaptığı bir mafya oyun. Grafikleri de şahane. Oyunla ilgili son söylemek istediğim bir şeyler var mı orada?
Yani mafya oyunu sevenler ve grafiğe önem verenler için gerçekten güzel yapılmış bir oyun bu. Ama işte tek kötü yanı böyle saat başı sürekli kontrol etmek gerekiyor.
Ya başında oturup üç saat boyunca oynayamıyorsun.
Hangi binada ne olmuş gibi.
Başında oturup yirmi dakika oynuyorsun. Ondan sonra kapatıp bekliyorsun.
Kapatıp bir yarım saat sonra bir daha açıp.
Evet, arada başka oyun oynuyorsun belki de yani.
Kaç puan veririz peki?
Ben oyuna yine dört nokta ikili üçlü bir puan veriyorum ya. Oyunu ben beğendim ve oynuyorum.
Ben iki sırf grafikleri güzel olduğu için iki veririm ben de ama oynayacağım bir oyun değil çünkü.
Oynamaya devam ediyorum. Ya ne acayip bir adam oldun sen. Multiplayer nokta com nokta tr adresinde böyle oyunlar oynamaya devam edeceğiz. P V P yapacağız. Paralara gideceğiz. Bilmem ne yapacağız. Glue Games'i seviyoruz. Bu arada buraya bastığımız zaman da map'imizi genişletip başka maplere ilerleyebiliyoruz. Bu map istediğin kadar genişleyebiliyor. Görüşmek üzere.
Bye bye.